Mehmet, hazır mısın? Şimdi bunları buradan kamyona dolduracağız. Gönder gelsin bakalım. Geliyor geliyor, bakalım girecek mi kamyona? Girdi. <laughs> Evet, ikinci araba geliyor. O da girdi. Üçüncü araba geliyor. Dur bakalım, geliyor geliyor geliyor. O da girdi. Sarı arabayı gönderelim. Wow, çok hızlı girdi ya. Gönder, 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 gönder. Hop, o da girdi. Mavi arabayı gönder bakalım. Burada takıldı. Bunu da ben göndereyim. Geliyor. Oo, bu da girdi. Aa, takıldı araya. O da girdi. Yeşil araba geliyor. Gönder bakalım, gönder. Hop. Aa, o girmedi. Geliyor. Uuu. Aa, o da girdi. Kırmızı araba geliyor. Gönder. Gönder bakalım. Buradan geliyor, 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 geliyor. Hop. O da girdi. Siyah araba kaldı. Uuu, çok hızlı geldi. Aa, bu da geldi. Bir kamyon araba oldu. Nereye götürelim şimdi bu kamyon arabayı? Deviriyor musun hepsini? Götür bakalım. Nereye götüreceksin kamyon arabayı? Tamire götür hadi. Onları tamir yaptır getir, tamam mı? <laughs> Canım. Evet. Hmm.